Evet, ikinci Çerkeş videomu da atıyorum TikTok'a. Bu üçüncü, daha önce de atmıştım. Arkadaşlar, yılda iki kere Tokat'a gidip gelirken arabamla buradan geçerken tam ortada bulunması hasebiyle Çerkeş'te mola veriyorum. Aha da bak, Çerkeş Hükümet Konağı. Buradan Çerkeş Kaymakamına söylüyorum veya Çerkeş Belediye Başkanı'na. Yılda iki kere Çerkeş'te mola veriyorum. Çerkeş ekonomisine katkıda bulunuyorum. Abi, ben Çerkeş'ten evlenmek istiyorum. Buradan Çerkeş Belediye Başkanı. Aha, bu mu yoksa? Yok. <laughs> Bu kim lan? Ha tamam işte bak. Hasan Sopacı. Abi Hasan Bey, beni Çerkeş'ten evlendirin ya. Vallahi ben çok seviyorum Çerkeş'i.